Migros TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Nisan ayını konuşmak üzere karşınızdayım. Terazi burcundan Balık burcuna kadar Nisan ayında 1, 2 Nisan'da Merkür gerilemesi var. 8 Nisan'da bir güneş tutulması, 21 Nisan'da Jüpiter-Uranüs kavuşumu ve hemen 24 Nisan'da da bir dolunay. İşte bütün bunlar Terazi burcundan Balık burcuna kadar sizi nasıl etkileyecek? Şimdi bu videoda bunları bulacaksınız. Ama gerçekten de eğer Migros TV'ye henüz abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Ve tabii ki bildirimlerinizi açınız ki yeni videolar düştükçe bu videolar size daha hızlı bir şekilde ulaşsın. Yorum bırakmayı da lütfen ihmal etmeyin. Hazır mısınız? Haydi teraziler ekran başına. Terazi ve yükselen teraziler, bu ay ikili ilişkiler ve özel hayatınızın detayları sizi fazlasıyla yoracak ve vaktinizi alacak. 2 Nisan'da Merkür ilişkiler alanınızda geriliyor. 25 Nisan'a kadar ikili ilişkiler ve özel hayatınızda cesur adımlar atarken dikkatli olmakta fayda olabilir. Cesur adımlardan ziyade düşünmeden, hani karşı tarafı düşünmeden böyle öfke patlamasıyla yaptığınız bazı konuşmalar ilişkinizde bazı zedelenmelere neden olabilir. Ya da ilişkinizi yeniden ele almak durumunda kalabilirsiniz. 6 yıl önceye bir bakın, ilişkilerinizde herhangi bir sıkıntı ya da sorun yaşanmış mıydı? Ona göre hani o 6 yıl öncesine benzer konu ve olaylar yine bu Merkür gerilemesinde karşınıza gelebilir. 8 Nisan'da Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bu tam bir tutulma. Bu da şu anlama geliyor. 2 Nisan'da Merkür de burada geriliyordu ya. Eğer böyle ilişkinizde özgürlükle ilgili, belki girişimle alakalı ya da ilişkinizde böyle verilmesi gereken önemli kararlarla ilgili bir durumdaysanız, tam da bu tutulma zamanı ilişkinize dair önemli kararlar alabilirsiniz. Mesela ilişkinizi bitirme, sonlandırma ya da boşanma ya da bir ilişkiye başlama gibi. Tutulma buraları tetikleyecek. O yüzden daha önceden tabii bildiğiniz bir insan olmalı, konuştuğunuz ve anlaştığınız bir insan olmalı bu. Eğer daha önceden birinden hoşlandıysanız, bir ilişki başlıyor gibi olduysa ve bir şekilde olmadıysa bu tutulma bu insanla bunu bir kez daha denemeniz potansiyelini de karşınıza getirebilir. Diğer taraftan bu tutulma Güneş-Kiron kavuşumlu bir tutulma olacak. Bu da ilişkilerde ne kadar kendiniz olabiliyorsunuz? Kendi benliğinizi ön plana çıkartabiliyor musunuz? İşte bu tutulma zamanı bütün bunları görecek. Hem ilişkilere dair hem ortaklı işlere, işbirliklerine dair önemli bazı kararlar alacaksınız. Bu dönem bazı davaların karşınıza gelmesi ya da bazı insanlarla davalık olma gibi etkiler de söz konusu olabilir. Bu etkiye de dikkat edin derim.
Diğer taraftan 10 Nisan civarı sağlığınıza ve iş konularına dikkat edin. Çünkü burada bir durma enerjisi devreye girebilir. Bir kere bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeniz gereken bir zaman dilimi olacak. Beraber çalıştığınız insanlar varsa onların sağlığında da bazı sıkıntı ve problemler iyice görünür hale gelebilir. Aslında bir elemanınız bu dönemde ayrılırsa asistanınız olabilir, evinize yardımcı olan kişiler olabilir. Burada önemli bazı kararlar alınacak ve onların maaşı ya da onlara ödenmesi gereken parayla da ilgili tam da bu tutulma zamanı önemli bazı kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. 21 Nisan'da Jüpiter ve Uranüs kavuşumu var. Jüpiter ve Uranüs kavuşumu önemli bir parayı karşınıza getirebilir. Parayla ilgili bir konuda bir çözüme ulaşma, yine bir borcun rahatça ödenmesi, eşinizin, partnerinizin parasal konularda güzel bir şansa sahip olması 21 Nisan civarı yaşayacaklarınız arasında. Uzun zamandır uğraşılan mirasla ilgili bir konuyu da aslında çözüme ulaştırabilirsiniz. 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay parayla ilgili konuları hızlandırıyor. 24 Nisan civarı elinize bir para geçebilir. İşte tam da bu dönem para konularında dikkatli ve dengeli harcamalar yapmaya özen gösterin. Güzel bir ay diliyorum sevgili teraziler. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, evet bu ay çok önemli. İş, hizmet ve sağlıkla ilgili konular önem kazanıyor. Aşk hayatınız önem kazanıyor. Size keyif veren konular önem kazanıyor. 2 Nisan'da Merkür gerileyecek. 25 Nisan'a kadar Merkür sizin iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda gerileyeceği için işle ilgili konularda bazı konuları yeniden ele almak durumunda kalabilirsiniz. Ya da bazı insanlarla, beraber çalıştığınız insanlarla aranızda iletişim sıkıntıları ve problemleri oluşabilir. Ya da bir işe başlamayı düşünüyorsanız bu dönem işinizde bazı aksilik ve engellerle de karşılaşma potansiyeliniz var. Her halükarda beraber çalıştığınız insanlarla iletişiminize 25 Nisan'a kadar dikkat edin. Önemli bir işe başlamayın ve sağlığınızla ilgili konularda da lütfen ama lütfen karar almayın. Tam da tutulma burada olacağı için buralarda önemli bazı iş girişimleri de karşınıza gelebilir. Daha önceden konuşulmuş işler olmasına özen göstermenizi tavsiye edeceğim. Yine hem sağlık hem de işle ilgili konularda kendinizde şifalandıracağınız bir tutulma yaşayacaksınız. Diğer taraftan işe bu kadar odaklı olmanız, karşınıza yeni yeni bir takım potansiyellerin gelmesi, eskiden var olan işlerin yeniden gündeminize oturması, bunlarla ilgili konular hızla süre giderken diğer taraftan hayatınızın tadını, tuzunu çok fazla hissedemeyeceğiniz bir dönem olacak. 10 Nisan civarı bu etkiye dikkat edin. Çocuğunuz varsa yine onunla olan ilişkilerinizde de bazı sorunlar karşınıza gelebilir. Ya da bu dönem böyle aşk hayatınızda bazı bitişler, sonlanmalar hissetme potansiyeliniz de olabilir. 21 Nisan'da Jüpiter-Uranüs'te kavuşum halinde ikili ilişkiler ve özel hayatınızda önemli bazı açılımları karşınıza getirecek. Hani aşk hayatınızda belki bir şeyler bitebilir ama önemli bazı kararlar da alabilirsiniz ki bu da sizi bir sonraki ilişkinize ya da ilişkinizde bir sonraki seviyeye taşıyabilir. İlişkiler, işbirlikleri konusunda önemli şans ve fırsatlar yakalayacaksınız. 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda sizin burcunuzda bir dolunay var ki bu dolunay sağlığınıza ve kişisel hayatınıza dikkat etmeniz gerektiğinin altını çiziyor. Bir kere hem üriner sistem problemleri hem cinsel organ problemlerine açık olabilirsiniz. Hem de şeker intoleransları, yine hormonal dengesizlikler, boyun ağrıları gibi etkiler de tam bu dolunay zamanı gündeminize yerleşebilir. Hayatınız ve sağlığınızla ilgili önemli kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili akrepler. Sevgili yay ve yükselen yaylar, aşk hayatınız önemli olacak Nisan ayında ve burada bir tutulma yaşayacaksınız. Ama 2 Nisan'da Merkür Koç burcunda geri hareketinde olacak. Bu da geçmiş ilişkileri karşınıza getirebileceği gibi aynı zamanda var olan ilişkileriniz varsa ilişkinizde iletişim sıkıntılarına ve problemlerine de açık olabilirsiniz. Ya da beraber olduğunuz kişinin bu dönem sosyal çevresindeki insanlarla ilişkilerinde bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. Çocuğunuz varsa yine çocuğunuzla olan iletişiminize de dikkat etmeniz gerekecek. Tutulmayı da bu alanda alıyorsunuz. Bu da böyle cesur olacağınız, daha önceden istediğiniz ama bir şekilde olmamış bir ilişkinin içerisine düşmeniz anlamına geliyor. Diğer taraftan yine daha önceden verilmiş bazı kararları gündeminize alarak hem sanatsal ve kreatif işlerinizde hem de çocukla ilgili konularda önemli adımlar atabilirsiniz. Yine de Merkür'ün gerilediğini unutmadan dikkatli adımlar atmaya özen gösterin. Bir de burada bir şifalanma devreye girecek. Önce kendinizle olan bağlantıyı kuvvetlendireceksiniz, şifalandıracaksınız. Ondan sonra diğer insanlara bu tekliflerinizi gösteriyor ya da gönderiyor olacaksınız. 21 Nisan'da Jüpiter ve Uranüs kavuşum halinde olacaklar. İş arayan yaylar ya da iş hayatında hızlı yükselmek isteyen yaylar tam da bu dönem iş fırsatlarının karşılarına geldiklerini görebilirler. Yine yakın çevrenizden bir insanın devreye girmesiyle önünüzde önemli bir iş potansiyeli doğabilir ya da sağlıkla ilgili konularda da güzel açılımlar altında olabilirsiniz. Diğer taraftan 24 Nisan'da bir dolunay gerçekleşecek ki bu dolunay kadersel alanınızda oluşacak. Bu da beklenmedik bazı olaylara açık olacağınızın altını çiziyor. Bir olayın iç yüzüyle karşılaşabilirsiniz. Bu ilk başta sizi sarsa da, böyle bir krizli bir karşılaşma olsa da yine de bazı olayların açığa çıkmasıyla beraber hem yönünüzü çok rahat belirleyecek hem de sağlığınızla ilgili konularda atılması gereken önemli kararları atacaksınız. 10 Nisan'a dikkat edin. Ev hayatınızda, aile ortamınızda ya da sağlığınızla ilgili konularda eliniz kolunuz bağlı olabilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili yaylar.
Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, evet Nisan ayı ev, aile ve yuvanızla ilgili konu ve olayların önem kazandığı bir ay olacak. Burada Merkür gerilemesinde yaşayacaksınız. 2 Nisan'dan sonra Merkür ev, aile ve yuva alanlarınızda geriliyor. 25 Nisan'a kadar ev değişimi de dahil olmak üzere önemli bir arsa alımı, emlağa girme gibi konularda dikkatli olmaya özen gösterin ve de aile büyüklerinizde, ailenizde kim varsa onlarla olan iletişiminizde bazı zorlanmalar da devreye girebilir. Mesela sevdiğiniz insanla birbirinizi anlamak kolay olmayacak bu dönemde. Şimdi 8 Nisan'da burada da bir tutulma var. Bu da şu anlama geliyor. Bir kere aile ortamında önemli kararlar alınacak. Bu kararlar daha önceden konuşulmuş kararlar olabilir. Neden? Merkür geri hareketinde çünkü. Diğer taraftan hem bir yandan cesur olmak isteyeceksiniz. Şimdiye kadar atamadığınız, cesaret edemediğiniz konularda da üzerinize bir cesaret gelebilir. Önce kendinizi cesaretlendireceksiniz, kuvvetlendireceksiniz. Kendinizle doğru bağlantıyı kuracaksınız. Ondan sonra evinizde, ailenizde, yuvanızla ilgili daha önceden konuşulmuş bu kararları almak isteyeceksiniz. Ama diğer taraftan tam da işleri yoluna koymuşken iletişimsel konularda ya da yakın çevrenizle ilgili alanda da 10 Nisan'da bir şey elinizi kolunuzu bağlayabilir. Mesela bir akraba ya da bir kardeşiniz varsa onların hayatında yaşanacak bir sıkıntı ya da bir sorunla uğraşma potansiyeline sahip olabilirsiniz. Ya da iletişime dayalı bir takım işiniz varsa, işte bilgisayara dayalı satış, tanıtım, reklam, pazarlama alanında çalışıyorsanız burada da bazı işlerinizde zorlanmalar, bazı sıkıntılar devreye girebilir. Bu etkiye karşı dikkatli olmakta da fayda var. Ya da işinizde yaşanacak bir sıkıntıyı ev hayatınıza taşıma potansiyeline karşı da dikkatli olun. Diğer taraftan 21 Nisan'da Jüpiter-Uranüs kavuşumu var ki bu da hem çocukla ilgili konularda hem aşk hayatınızda hem de evinizle ilgili konularda böyle çok iyi hissedeceğiniz bir döneme girdiğinizi gösteriyor. Bir kere spekülatif işlerde elinize kimse su dökemez. Güzel kazançlarınız olabilir. Hiç beklenmedik yerlerden güzel para kazançlarına sahip olacaksınız. Hem de hayata mutlu, iyimser gözlerle bakacaksınız. Demek ki Nisan'ın ilk haftası, iki haftası boyunca dikkatli olun. Sonrası zaten hani bulutlar dağılıyor ve ondan sonra da güzel şans ve fırsatlara sahip oluyorsunuz. Bir kere güzel paralar kazanacağınız bir döneme giriyorsunuz. 24 Nisan'da da sosyal çevre alanlarınızda bir dolunay oluşacak. Bu da arkadaş ilişkilerinize daha fazla algınızı döndürecek. Yani çevre değişimleri, arkadaşlardan gelecek önemli haberler ya da onlarla olan ilişkiler bu dolunayın ana konularından olabilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili oğlaklar.
Sevgili Kova ve yükselen kovalar, Nisan ayı önemli aylardan bir tanesi ve hemen Nisan başında Merkür sizin iletişim alanınızda geri hareketine başlıyor. 25 Nisan'a kadar her tür iletişiminizde dikkatli olmaya özen gösterin. Telefonlarınızı yedekleyin, bilgisayarınıza gözünüz gibi bakın. Elektrik, elektronik aletlerinizde sıkıntı ve problemlerle karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Mesela birine randevu verdiğiniz toplantıya gideceksiniz. Tamamen gözden kaçırabilirsiniz. Ya da bazı aksiliklerle karşılaşma potansiyeliniz var. Yine akraba ve kardeşlerinizle olan iletişiminize 25 Nisan'a kadar dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yeni bir işe başlamak da dahil olmak üzere herhangi bir girişimde lütfen bulunmayın. 8 Nisan'da tutulma da bu alanlarınızda. Bu da şu anlama geliyor. Daha önceden konuşulmuş, görüşülmüş, tamamlanmamış, yarım kalmış, kabul etmediğiniz bir iş ya da bir fırsat yeniden karşınıza gelebilir. Hatta siz kendinizi çok daha iyi hissedebilirsiniz. Çünkü burada bir şifalanma enerjisi de devrede olacak bu tutulma zamanı. Ne yapmanız gerektiğini fark edeceksiniz. Hangi yönünüzü ön plana çıkartmanız, hangi alanlarda girişimci olmanız, hangi alanlarda cesur hissetmeniz gerektiğini fark edecek ve buna göre önemli adımlar atacaksınız. Diğer taraftan yine akraba ve kardeş ilişkilerinizde de aranızdaki meseleleri halletmek anlamında aslında hem bu Merkür gerilemesini hem de bu güneş tutulmasını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 10 Nisan'da parayla ilgili bir konu canınızı sıkabilir. Yine akraba ve kardeşlerinizin kendi özel hayatlarında karşılaştıkları bir para meselesi ya da sıkıntısı da karşınıza bir konu olarak gelebilir. 10 Nisan civarı biraz parasal konularda eliniz kolunuz bağlı olacak. Önemli girişimde bulunmak istediğiniz işlerde de para engeline takılma ihtimaliniz yüksek olabilir. Diğer taraftan 21 Nisan'da Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu nerede devreye giriyor? Ev, aile ve yuva alanlarınızda devreye giriyor. Bu da evle ilgili girişimlerinizde ya da bir yer almak istiyorsanız bir eşya, araba, bununla ilgili konularda hızlı, ani, güzel gelişmelerin karşınıza geleceğini müjdeliyor. 21 Nisan ve sonrası ev ve her tür eşya alımına açık olabilirsiniz ya da evinizde, yuvanızda mutluluğu ve huzuru yaşayabilirsiniz. Diğer taraftan 24 Nisan'da bir dolunay gerçekleşecek ki bu dolunay kariyerinize gözlerinizi çevirmenize neden olacak. Algınızı iş hayatınıza çevireceksiniz. Ev hayatınızla uğraşmak ve buradaki konuları içinize sindirmek isterken iş hayatınızda almanız gereken önemli bir duygusal karar ya da annenin hayatında yaşanacak önemli bir mevzu gündeminize yerleşebilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili kova ve yükselen kovalar.
Sevgili balık ve yükselen balıklar, bu ay ağırlıklı olarak parasal konuların gündeminize yerleşeceği, sağlığınıza da gereken özeni göstermeniz gereken aylardan bir tanesi ve sağlığınıza da daha fazla para harcayacağınız görünüyor. Şimdi hemen teker teker ele alalım. 2 Nisan'da Merkür gerilemeye başlayacak. Merkür sizin para alanlarınızda geriliyor. O yüzden 25 Nisan'a kadar para ile ilgili konular, konuşmalar, görüşmeler, anlaşmalar konusunda gözünüzü dört açmanız tavsiye olunur. Diğer taraftan ticaretle uğraşıyorsanız daha önceden iş yaptığınız insanlarla yine benzer işlerinize devam etmeniz ya da kontratlarınızı yenilemenizde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. 8 Nisan'da bir tutulma var ki tutulma da para evinizde gerçekleşiyor. Bu da daha önceden konuşulmuş, işin içerisinde para olan, size para kazandıracak ya da daha fazla yatırımlarınıza yönelmenizi sağlayacak bir işin yeniden gündeme gelmesiyle bağlantılı. Bu işinizde kendi gücünüzü, liderlik özelliklerinizi, cesur yanlarınızı ortaya koymanız gerekebilir. Ama bunu hani böyle düşüncesiz bir şekilde yapmaktan ziyade üzerine birkaç kez yatarak, düşünerek, sağlam adımlar atarak yapmaya özen göstermeniz gerekiyor. Merkür Koç burcunda geri hareketinde olduğu için daha önceden konuşulmuş mevzuları ele almak çok daha akıllıca olacaktır. Hem de burada Güneş Kiron'la birleştiği için yaralı olduğunuz konularda da şifalanacak ve bu şifalanmayla beraber gücünüzün parasal konularda yerine geldiğini de göreceksiniz. 21 Nisan'da Jüpiter-Uranüs kavuşumu sizin iletişim alanlarınızda gerçekleşiyor. Bu da iletişimsel bir işiniz varsa, satış, tanıtım, reklam, pazarlama, dijital platformlarda ya da ulaşımda, eğitimde, radyo, televizyon gibi iletişime yönelik işlerinizde önemli, hızlı bazı kararlar devreye girebilir ya da fırsatların karşınıza geldiğini görebilirsiniz. Yine yakın çevre, akraba ve kardeşlerinizin kariyerinde ya da hayatında da önemli güzel gelişmeler, hızlı beklentiler gündeminize yerleşecek. 24 Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay var ki bu dolunay seyahatlerinizi hızlandırabilir. Seyahat, yurt dışı bağlantılı işler, ticari faaliyetler ve hukukla ilgili konuların hızlanması söz konusu olabilir. Yine kendinizi geliştireceğiniz alanlarda bir ülkeye seyahate gitmek olabilir, hukuki bir davayı başlatmak olabilir, uzak çevrenizden gelecek önemli haberler olabilir. İşte 24 Nisan'daki dolunayda bu haberleri çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili balık ve yükselen balıklar. Evet arkadaşlar, Terazi burcundan balık burcuna kadar burçlarımızı tamamladık. Gerçekten önemli bir Nisan ayı bizi bekliyor. Yorumlarınızı da gerçekten merak ediyorum. Bırakmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Gözünüz Migros TV'de olsun.